Herkese merhaba.
Merhaba.
Zombilere yeni morflar gelmiş.
Merhaba.
Yeni yeni harita gelmemiş ama maze haritasına gidiyoruz.
Neler?
En baştakine. Hadi bakalım.
Hello neighbor.
Ne gelmiş bir bakalım. Labirentli yere geldik.
Arı falan gelmiyor baksana.
Oo, Hello Neighbor da var. Yeni morfları bulalım.
Gel.
Utku da gelmiş bizimle oyun oynuyor.
Beni takip et.
Hızlı koşmayı açtım. Hadi birbirimizi kaybetmeden arayalım. Nereye gittin oğlum? Heh, geldim.
Burada çıkmaz sokak var.
Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Cennet sakallı.
Demet takalım. Utku mu bulacak acaba?
Ay buraya merdiven eklenmiş.
Aha, hadi gidelim bakalım.
Anne ama yavaştır, ben şurada bitiyor yoksa yok. Tamam mı?
E niye koymuşlar bu merdiveni?
Hayır annem.
Kenarlarında bak şurada bir şey görüyorum ben. Gel gel. Takip et beni.
Annem.
Dön.
Nereye?
Dön.
Buraya mı? Anne ben de orada bir şey görüyorum.
Orada ben bir şey görüyorum.
Anne.
Merdiveni boşa koymamışlar. Utku aşağıda kaldı.
Anne bu en zoru. En zorunu buldu. Bu en zoru.
Ha, neymiş adı?
Transparan.
Transparans.
<laughs>
Ben daha gelemedim. Korka korka geliyorum düşmeyeyim diye.
Engelliyorum seni.
Neymiş bakalım. Beyinsiz zombi. <laughs> Çok komik ya.
Anne aşağı atlayalım.
Ha, hadi atlayalım. Hopidik. Beyinsiz zombiyi bulduk. Çok sevdim.
Ben şurada da bir şey görüyorum. Ama bunu aldı.
Ne almış mıydık? La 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 la.
Birisi zombi.
Beyinsiz zombiyi bulduk arkadaşlar. Çok komikti ya. Burada var mıdır sence?
Anne gel gel şuraya da bir şey eklenmiş.
Sanki buraya... Aa, burada merdiven var. Eh, he he. Düştüm.
Sadece dümdüz yürü. Bak dümdüz yürüyünce geçiliyor.
Ya. Zombi yumrukları diyor. Vay. Bakalım burada var mıdır başka sence?
Gel gitme. Bak şurada kapı var.
Aa, şey bu ya, minyonlar. Minyon zombisi.
Gel. Sen beni takip et.
Aha, burayı gördün müydü sen? Çiçekli bir yer var burada. Ya uçuyorum gidiyorum resmen.
Ben aldım ama anne siz alamaz.
Arı zombi. Yehi. Bunu almadık mıydı?
Hayır. Tarafa dedim.
Hadi bunu da alalım.
Hayır, burada burada başladım.
Haydi gidelim, kalk gidelim.
Hayır.
Utku beni düşüreceğini la.
Hadi gidelim, kalk gidelim. Hadi çekil önümden.
Ya beni düşürmeyin. Zaten zor yürüyorum.
Geçtim. Legendary. Aldım. Etkileyici zombi.
Şekil zombiymiş adı.
İki. Gözü burada. Hani buradaymış.
Anne. Nasıl da göremedik. Maskesini düşürmüş. Hadi başlangıca gidelim. Yeni zombileri bulduk. Ben Hello Neighbor oldum. Burada beyinsiz zombi. Bir kıpırdamadan yanımda durur musun? Heh. Şöyle yapayım. Çok iyi oldu bu. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.